Arkadaşlar, 28. hafta spor toto tahminlerine hoş geldiniz. Yine sizler için kuponlar çıkardım. Hem spor toto hem iddaa kuponları şeklinde. Takip etmeyen ya da izlemeyen bazı iddaa kuponlarını kaçırıyor. Bilginiz olsun. Bu hafta ilk maçımızla başlayacağım. Beşiktaş Fenerbahçe. Bu hafta da oldukça zor görünüyor. Herhalde kolay bitecektir diye düşünüyorum ben. Derbi maçlarına tabii ki güven olmaz ama Beşiktaş Fenerbahçe maçında benim ilk tercihim direkt Beşiktaş arkadaşlar. Yani Fenerbahçe yenerse Galatasaray'ın önünü açacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'ın alması daha bir mantıklı görünüyor. Galatasaray Rize maçında arkadaşlar 1 ve 2. Trabzon Ankaragücü maçında yine aynı şekilde 1 ve 2. İkisinden birinde ya Ankaragücü ya Rize Spor. İkisinden birinde bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. O yüzden çifteledim. Fatih Karagümrük Kayseri maçında ise arkadaşlar benim buradaki ilk tercihim yine Fatih Karagümrük ve tek geçeceğim yine bu hafta. Gençler Birliği Kasımpaşa maçında ilk tercihim beraberlik ve 0-2 şeklinde oynayacağız arkadaşlar. Göztepe Sivas, Sivas'a veriyorum. Malatya Antep maçında yine ilk tercihim beraberlik ve Malatya'dan yana. Antalya Erzurum maçında ise yine aynı şekilde beraberlik ve Erzurum şeklinde oynuyorum arkadaşlar. Konya Alanya maçında Alanya'yı tek geçiyorum. Denizli Başakşehir maçında ilk tercihim Başakşehir ama Denizli'den de bir şeyler bekliyorum. Belli olmaz. Gelelim Avrupa maçlarına. Fulham Leeds United maçında ise arkadaşlar buradaki ilk tercihim Fulham ve beraberlik 1-0 çifte şans olarak oynayacağım. West Ham Arsenal maçında ise Arsenal'a vereceğim arkadaşlar. Celta Vigo Real Madrid maçında yine aynı şekilde Real Madrid'i <clears throat> vereceğim. Hellas Verona Atalanta maçında ise arkadaşlar ilk tercihimiz yine Atalanta ve Hellas Verona'dan yana. Fiorentina Milan maçında ise Milan ve Fiorentina şeklinde oynayabiliriz. 256 liralık bir kupon oldu fakat kupon çok güzel oldu diye düşünüyorum. Bunun gibi aslında 5 tane 6 tane kupon yapacaksın. Atacaksın ya valla. Mesela Karagümrük'e mi vermişim? Öbür kuponda da Kayseri'ye ver. Diğer maçların hepsini oyna. Alanya'ya mı vermişim? Beraberlik yap, hepsini oyna. Yani bu şekilde. <clears throat> Kaydedelim. Hem göstereyim sizlere, hem kaydedeyim, hem diğer kuponları göstereyim. Şimdi bu size verdiğim kupondu. Şöyle bir inceleyelim. Bu hafta bildiğim kadarıyla devretmiş ve benim sizlere verdiğim kuponlar 12'yi bulmuş arkadaşlar. 11'i bulmuş. Mesela 48 liralık bir kupon yapmışız. Fenerbahçe'den Göztepe'nin beraberlik vermişim. Chelsea'den yatmışız, görüyorsunuz. 11'de kalmışız. Değiştirmeli ve katlamalı bir şekilde oynanabilirmiş arkadaşlar aslında. <coughs> Şimdi yüksek dediğim bir kuponum var. 15 gelir demişim. 2 tane 3 tane kupon yapmışım. 768 liralık bir kuponumuz var, bakalım. Beşiktaş, Galatasaray tek. Trabzon Ankaragücü 1-2. Fatih Karagümrük kapalı. Gençler Kasımpaşa 0-2. Göztepe Sivas 1-2. Malatya Antep 1-0. Antalya Erzurum 1-2. Alanya tek. Başakşehir maçı 1-2. Fulham 1-0. Arsenal 0-2. Real Madrid Atalanta tek. Fiorentina Milan maçı 1-2 arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da böyle bir kupon. Değiştirerek oynamanızı tavsiye ederim. Aslında bir tane maçı değiştirseniz yeter. Düşük dediğim bir kupon varmış. Bakalım onu nasıl yapmışız. Yine Beşiktaş tek, Galatasaray tek, Trabzon tek. Fatih Karagümrük'ün beraberliği, Gençler Kasımpaşa'nın beraberliği tek. Göztepe Sivas 1-2, Malatya Antep 1-0, Antalya Erzurum 1-2, Alanya 2, Başakşehir maçı 1-2, Fulham 1-0, Arsenal 0-2, Real Madrid Hellas Verona Atalanta 1-2, Fiorentina Milan 1-2 arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi 128 liralık bir kupon. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım, gelir demişim. Nasıl oynamışım bir bakayım. Yine Beşiktaş Galatasaray'ı tek atmışız arkadaşlar.
Sanki ilk yaptığımız kupon daha iyiydi. Galatasaray ve Rize'ye vermiştik. Trabzon Ankaragücü 1-2, Fatih Karagümrük 1-0, Gençler Birliği Kasımpaşa 0-2, Göztepe Sivas 1-2, Malatya Antep 1-0, Antalya Erzurum 1-2, Konya Alanya 2, Başakşehir maçı 1-2, Fulham yine 1-0. Tabi Leeds alırsa hiç şaşırmam yani. Ben 1-0 veriyorum ya. West Ham Arsenal 0-2, Celta Vigo Real Madrid 2, Atalanta 1-2, Milan 1-2. Gördüğünüz gibi bu kupon da böyle arkadaşlar. Şimdi kuponların hepsini sizlere gösterdim ben. Ben bir de iddaa kuponlarını göstereyim sizlere. Şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi bir kupon yapmışız. Bakın gelmiş mesela. Yalnız ben size bunu paylaşmadım. Yani şöyle paylaşmış olabilirim. Hani 20-20 maç vermiştim ya. Onların içinden seçmiş olabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela bakın 117 liralık bir kupon yapmışım. 20 liraya 2300 lira veriyor. İki maçtan gitmiş arkadaşlar. Yani sisteme dökmüş olsam olacak. Bak aynı şekilde bu da. Atletico Bilbao maçından yatmışız. Barakol'da kimse artık. Yani 3990 liradan etmiş bizi gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tek maçtan da yatmışız. Şu kupona bakalım. Ha bakın bu kupon da gelmiş mesela. 4 liraya 15 lira. Şimdi benim burada demek istediğim şu arkadaşlar. Hani bu kuponları gösteriyorum. Arada bir kaydediyorum falan. Ben burada bu 15 maçın hem tekli olarak hem de çifteli olarak çıkardım. Çiftelilerden diyelim ki 12 tanesi geldi. 11 tanesi gelsin. İşte oradaki o 4 maçı bulmak çok önemli. Bakın. Fatih Karagümrük maçı Cuma günü, Galatasaray Cuma günü ve Fulham Cuma günü. 3 maçın Cuma günü olması ve 3 maçın da bir bitme ihtimalinin ne kadar yüksek olduğu çok önemli. Galatasaray, Fulham ve Fatih Karagümrük. Üçünün de bir bitme ihtimali çok yüksek. Aslında %70'lerde. Ama oldu ya, bir tanesi berabere biterse, bir tanesi ters ya da bir tanesi ters biterse işler değişir. Şimdi biz ne oynamışız ona bakacağız. <clears throat> Fatih Karagümrük'e 1-0 çifte şansına 1.12 vermiş. Benim en güvendiğim oranlardan biri arkadaşlar. 1.12 oran. %99 gelebilecek olan oran. Aynı şekilde 1.08. Mesela 1-2 çifte şans vermişim. 1.08'de. Hani 1.06 olsaydı inanın bana güvenmezdim.
Fulham Leeds maçında 1.25 oran. 0-2 çiftesine de 1.35 oran vermiş arkadaşlar. Ben 1.35 orana güvenmiyorum. 1.20, 1.22, 1.25 oranlara güveniyorum. Yani ben Fulham'dan aslında direkt beraberlik bekliyorum. Ama bakalım ne olacak. Eğer Cuma günü dediğim gibi ise 1-1-0 bekliyorum arkadaşlar. Olay bu. Şimdi Gençler Birliği Kasımpaşa saat 1.30'da ve cumartesi günü oynanıyor. Aynı şekilde 1-0 çiftesi 1.35. Ama 0-2 çiftesi 1.25. Yani 0 bitme ihtimali yüksek. Çok yüksek. O yüzden 0-2 verdim. 1.25. Göztepe Sivas maçındayız arkadaşlar. 1.20, 1-2 çiftesi, 1-0 ya da 0-2 çiftesi biraz karışık. En ideali 1-2 olanı gördüğüm için işaretledim. Ve cumartesi saat 4'te berabere bitme ihtimali olmadığını düşünüyorum. Malatya Antep maçında bakın bu maç 2 bitebilir mesela. Hani diyorum ya 11 tanesi gelse. 2 bitebilir. Ben 1-0 çiftesini verdim yine 1.25'ten. Belki 1.25 oranların hiçbiri gelmeyecek. Hani bunu ters de oynamak gerekiyor aslında. 1.25 kaç oran var mesela? 1, 2, 3. Bakalım. 3 tane mi saydık ya? 1, 2, Allah Allah. 1, 2, 3. Evet. Ve o yüzden Malatya Antep maçında 1-0 çifte verdim. Deneyeceğiz. Celta Vigo Real Madrid maçında 0-2 çifte şans, bakın 1.12 oranı var. Bakalım. Bakın Karagümrük Kayseri maçı. Bunda da 1.12 oran var. Yani burada Avrupa maçlarında genellikle şöyle oluyor arkadaşlar. Ters bitebiliyor. Mesela Trabzon Ankara Gücü 1-2 çiftesinde 1.12 var. Yani benim güvendiğim oranlardan biri. Ama Celta alırsa maçı 1-0, en fazla 1-0 alır zaten. Alırsa o şekilde alır. Şimdi Antalya Erzurum maçında 0-2 çiftesi 1.42. Benim yine en güvendiğim oranlardan. Fakat çiftelerde 1.42 oran geliyor mu gelmiyor mu tam bilmiyorum ama maç sonuçlarında geliyor. Çiftelere de deneyeceğiz. O yüzden 1.42 oranı deniyorum. Antalya belki alır. Konya Alanya 0-2 1.22 oran. Hellas Verona 1-2 1.15 oran. 1.15 oran da %99 gelir, %1 gelmez arkadaşlar. Bu da enteresan maçlarda olur. Denizli Başakşehir maçında 1-2 çifte 1.20 oran. Arsenal maçı 1.28 oran 0-2 çifte.
Beşiktaş yani Arsenal bu maçı West Ham'a vermeyecektir. En fazla berabere bitecektir. Beşiktaş Fener maçı 1-2 1.18 oran. Normalde 1.18 oran son zamanlarda güvenmiyordum pek ama 1-2 çiftesi 1.18. Yani 1-0 da oynanabilir ama derbi maçları ne bileyim 0'da bitmez diye düşünüyorum. Direkt Beşiktaş. Fiorentina Milan 1-2 çiftesi 1.20 oran. Ve bu çifteler de bu şekilde arkadaşlar. 15 maçın çiftesi. Bakalım kaç tanesini bileceğiz. Şimdi geçiyorum. Teklere bakalım. Tek olarak verdim. Mesela Fatih Karagümrük, Galatasaray, Fulham. Gençler Birliği 0. Göztepe Sivas, Sivas'a vermişim. Malatya, Antep, Malatya'ya vermişim. Celta Vigo Real Madrid 1.62 oranı var. Fakat 1-0 çiftesi de 1.62 idi zannedersem. Yani 1.62 oran gelen oran genellikle. Trabzon Ankara Gücü, bakın Ankara Gücü'ne verdim 4.60 oranı var ve çok yüksek bir oran vermiş. Geçen hafta yenmesine rağmen yani çok yüksek bir oran vermiş. O yüzden ben şüphelendim. Ankara Gücü'ne verdim arkadaşlar. Burada. Antalya Erzurum. Erzurum da aynı şekilde 2.75 oran bana göre yüksek bir oran. Yani biraz aşağılarda olması gerekiyor. Mesela Erzurum'a 2.35 verebilirdi. Yani 2.25, 2.20 gibi bir oran verebilirlerdi. Konya Alanya maçına bakın, Alanya 2 lira oran vermiş. Berabere bitme riski var diyor yani. Bakın Atalanta Hellas Verona maçında Atalanta'ya 1.50 oran vermiş. Ama Hellas Verona'da sürpriz yapabilir. Denizli Başakşehir aynı şekilde, bakın Denizli'ye tek geçmişim. 2.75 oranı var. West Ham Arsenal, Arsenal 2 oranı var. Beşiktaş'ın 1.85 oranı var. Fiorentina'nın 2.85 oranı var. Yani bu alttaki 3 maç mesela sürpriz ya da değişik bir şekilde bitebilir. Ya da en alttaki maç. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani içinden rastgele seçip oynasanız bile eminim toto paranız çıkacaktır. Şimdi sizlere bir tane kupon vereyim istiyorsanız. Şöyle 266 tane maç varmış. Bugünden verelim. Bugünden olmasın. Bugün zaten kuponu atacağız. Şöyle biraz ilerleyelim. Mesela yarından kupon çıkarayım sizlere arkadaşlar. İtalya serisinden olabilir mi?
<clears throat> Bayern Münih Lazio maçı. Ver Bayern'e gitsin, hiç uğraşma. Chelsea Atletico Madrid. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradaki size bir olayı anlatacağım ben. Chelsea'ye 1.95, beraberlik 2.85 ve Atletico Madrid 2.85 vermiş. Hemen çiftelere bakacaksınız. Çiftelerde 1-0'a 1.20, 1-2'ye 1.20, 0-2'ye 1.40 vermiş. Bakın 2 tane 2.85 var, 2 tane 1.20 var. Hatta 3 tane. Yani çiftelerde 2 tane 1.20 var. Burada yapmamız gereken, bizi şüphelendiren tek şey beraberlik arkadaşlar. Yani şu. Bence büyük ihtimalle berabere bitecektir. Yani %90 bana göre. Ama 0-2, 1.40 mutlaka gelecektir. <clears throat> 0-2 çiftesi 1.40'mış. Yani ben bunu seçerdim. Yani ben ona göre oranlarla oynuyorum arkadaşlar. Atletico Junior. Bakın 1.30 oran var. Verin gitsin. Bakmaya gerek bile yok. Ondan sonra Ural maçı var. Bakın Ural tehlikeli. Bakın <clears throat> 1.72, 2.5 alt. Aynen de öyle. En fazla 2 gol olur. <clears throat> Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.